Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Biz birlikte güçlüyüz. Kahramanmaraş'ta sokaklar tatlandı.
Sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki bizimle birliktesiniz. Biz de sizinle birlikteyiz.
Hayırsever iş adamından çok tatlı bir hareket daha. Bu sefer ağızlar tatlandı.
Arkadaşlar sizin borcunuza bu ağzınız tatlansın diye ikramımız.
Çok sağ olun. Şöyle. Nasılsınız, iyisiniz?
Sizler nasılsınız?
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyen Adem Mağralı ve Hamit Çınkır kapı kapı dolaşarak tatlı ikramında bulundu. Son yılların en iyi hareketi Kahramanmaraş'ta devam ediyor. Biz birlikte güçlüyüz sloganı ile ülke gündemine oturan Kahramanmaraşlı hayırsever iş adamı Adem Mağralı'dan çok tatlı bir hareket daha geldi.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Geçtiğimiz haftalarda seyyar satıcıları, yerel esnafı, çocukları sevindiren hayırsever iş adamı Adem Mağralı bu sefer de ağızları tatlandırdı. Adem Mağralı ve Hamit Çınkır hafta sonu kısıtlamalarında görevli polis memurlarına ve kırsal mahallede yaşayan ailelere baklava ikram etti.
Al bakayım. Hadi afiyet olsun. Al bu da sizin o zaman.
Birçok kırsal mahalleleri ziyaret eden Adem Mağralı ve Hamit Çınkır kapı kapı dolaşarak tatlı ikramında bulundu.
Afiyet olsun. Afiyet olsun hadi.